Gözyaşını düşman seviniyor. Tek seferlik dünya bu, bir daha gelinmiyor.
Usta tarifler olarak herkese merhabalar. Bugün ne pişireceğim sorusuna son veriyoruz.
Üç günlük ömüre de dert tasa sığmıyor.
Sizler için hazırlamış olduğumuz menüyü takip ederekten zengin bir menü oluşturabilirsiniz.
Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor.
Bugünkü menümüz fırında sebzeli misket köfte,
Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor. Tek seferlik dünya bu, bir daha gelinmiyor.
yanında tereyağlı nohutlu pirinç pilavı,
Üç günlük ömüre de dert tasa sığmıyor.
geleneksel süzme mercimek çorbası, tamamlayıcı olaraktan yanında çok güzel bir revani hazırlayaraktan menünüzü oluşturabilirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yapanlar eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. İyi Ramazanlar.